Böyle havuzdan alıyorum şimdi. Şimdi havuzun başında olduğumuz zaman otopark, bahçe. Burada güzel bize bir kapı girişi bekliyor. Burası önceden otoparkmış. Mutfak olarak yapmışlar ve bütün gün havuzda zaman geçireceğiniz için şöyle alalım. Hemen şurada güzel büyük bir tane büyük mutfak bekliyor. Güzel bir yemek masalı. Evet, burada bir tanesini açalım.
Mehmet abi. Mehmet abi göndersene Ömer.
Ve şurada şöyle dolap, duvarlar. Duvarlar böyle. Pardon. Multi sistem kliması da içinde.
Tabii tabii.
Böyle. Spotlar da mı içinde bu lambalar falan?
Hepsi, her şey. Şu an gördüğün her şey içinde.
İçinde değil mi? Hı-hı.
Sadece mobilya içinde değil.
Ya mobilya devamlı ayrı oluyor zaten. Şimdi burada da bir boşluk, merdiven boşluğu.
Ya bu lambalar, dolaplar, her şey içinde.
Evet. Direktmen önümüz balkon. Ve bu girişte hemen burada bir ebeveyn banyosu karşılıyor. Yok, ebeveyn değil bu.
Ortak banyo.
Ortak banyo. Ortak banyo var burada. Burası da geniş bayağı. Burada da gene bir alttan iki tane oda daha yapılmış isteyen.
Salonda, salonda yerde böyle malzeme var.
Burada da klima sistemleri var. Bütün klima sistemleri kurulmuş.
Örnek gibi.
Bu da yine
Valla ben hiç girmeyeceğim buraya.
camların şeyi de burada.
Işığı sönüyor.
Havalandırması.
Tamam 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 sana zahmet şunu
Yakıyor, sabah söndürüyor.
Daha devam ediyor burası.
bakıyor ya malzeme. Aynı malzemeler orada.
He abi.
Evet, burada da aynı. Bütün beyaz eşyalar burada.
Kapıda da girişte de yine kit var.
Örnek ev olduğu için.
Burada. Abi Mehmet abi bak.
Şöyle yani girişte bir misafir odası gibi kullanma olaraktan.
Sen buradasın ya mesela. Bunların temizliği falan haberleri olmasın.
Bunlar hep duvar kağıdı mı?
Evet.
Temizleyeceğim
Aa, duvar kağıdı yaptınız ha. Evet. Duvar kağıdı yapılmış komple. Hı hı. Evet, yukarıda gene bir mutfak var gene. Mutfak bizi karşılıyor. <clears throat> Şeyler, elektronik eşyalar da mı içinde olacak? Ne olacak burada? Yoksa onlar da mı ekstra?
Hı?
Elektronik eşyalar, fırın falan. İçinde mi oluyor?
Fırın ankastre veriyoruz. Sadece buzdolabıyla televizyon alacak.
Hı hı. Evet. <clears throat> Evet böyle.
Burada bir vestiyer bölümü var. Böyle açılıyor. Buralara ne geliyor?
Efendim abi. Alo.
Evet, böyle açılıyor.
E gelmedi ki bana, ben de sana atayım.
Sistem böyle. Sistem böyle.
Atacağım atacağım abi. Akşam atayım. Akşam işim bitince atayım.
Gene bir ortak alan. Banyo W C. Çok büyük yapılmış.
Vallahi ben evi gösteririm, o kendi biliyor. Kaç alıyorsun sağ olsun. Ben bir ona ben size bir resimleri atayım, tamam.
Burası da giriş kapısı. Bu da giriş kapısı.
Emlakçıdan.
Hı hı. Pardon.
Abi bir sürü ev var işte, bir tane ev değil ki. Telefonum her an kapanabilir.
Evet, bir üst kata daha çıkıyoruz, son kat. Toplam burası aşağıda üç kat. Evet. Aletler nerede yanıyor ya? Evet, ledler de yandı. Uf, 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 uf. <clears throat> Ev böyle. Yatak, yatağı küçük koymuşlar. <clears throat> Oh. Küvet mi bu, jacuzzi mi bu?
Küvet. Hem küvet hem jacuzzi işte. Masaj da yapıyor yani buradan tut.
Aha, aynen. Güzelmiş. Küvet ve jacuzzi. Güzel.
Yani iki işlevi de görüyor.
İşte yani biz hani boş normal küvet.
Aynen.
Artık lüzumsuz ama böyle şeyler şeyli. Lazım yani.
Aynen öyle.
Evet, sende bu fayanstan varmış değil mi? Aynen. Seramikten varmış.
Ya bu var, o ben ona atacağım. O uyguladığım gün bunu atarım.
Evet.
Şöminenin üstündekini atarım.
Evet. Evet.
Anladın?
Aynen aynen.
Belki der ki banyoya bunu yap, oraya bunu yap.
Aynen. Ama şey güzelmiş böyle. Güzel uymuş.
Tabii kaplama kahverengi istiyorum dedi ya, bunu yapacağız.
Evet, evet.
Diyorum ya, o inşaat konusunda ona da dedim rahat ol, kimseyi sıkma.
Hemen giyinme odası. Aynen aynen. Giyinme odası direktmen. Bunlar böyle açıkta mı kalıyor yoksa kapakları gelecek mi bunların?
Bunlar böyle açıkta kalıyor, kulpları gelecek.
Açıkta kalıyor. Hmm.
Şunların kulpları gelecek, bunlar böyle açık.
Bunlar burası da açık böyle.
Tabii ki. Yok, bunların kapakları var, bunların kapakları var.
Hani böyle bir sürme kapı gel.
Bak bu olmaz mı?
Ha evet.
Anladım. Ya genelde bir sürme kapı gelse daha iyi.
Yok yok, kapağı var.
Her zaman daha iyi. To tozlama bakımından.
Kapağı var. Evet.
Direktmen şeyler üstünde. Şey güzel yapmışlar. Yatakla örtüleriyle falan. İyi, iyi düşünülmüş. Burası ne? Çamaşır makinesi yeri mi?
Hı hı.
Evet, çamaşır makinesi yeri. Dolapları falan gelmiş. Evet. Burada. Aynen böyle. Aynen. Ortak burası. Ortak. Yine bir yatak odası var. Çok güzel dolaplar da yapılmış. Yine böyle lambalar da böyle. Bu lambalar çok kullanan var ya. Çok gördüm. Lambalar çok kullanılır böyle. Fethiye'de gördüm böyle lambaları. Kullananları. Hemen çıkıyoruz buradan. Ebeveyn banyolu tekrardan bir oda karşılıyor bizi. Vallahi hiç balkonlara çıkmadım. Birazdan çıkacağım. Burası da güzel olmuş. Çalışma odası değil mi burası? Hem çalışma odası gibi yapılmış.
Yani çocuk odası, öğrenci odası.
Evet, çocuk. Evet. Yani tekli bir oda.
Evet.
Güzel. Aşağıda da var. Aşağıları saymazsam tek yukarıdakiler bile yetiyor yani.
Tabii tabii. Yani üç tane daire gibi düşünülebilir.
Evet, burası üç daire gibi yani.
Ya burası şu an bir daire işte bizim şu an içinde olduğumuz. üç artı bir.
Hı. Evet. Tabii teraslar, balkonlar gene geniş. Evet, güneş batımı da böyle geliyor.
Tabii ev sürekli güneş görüyor.
Hmm. Hı. Buranın iyi tarafı direkt güzel Çamlı'ya da görüyor. Güzel Çamlı bir de öbür tarafı görüyor komple.
Evet.
Şey hoşuma gitti burası benim. Şu oda muhteşem. Burası muhteşem gözüküyor spot. Tekrardan böyle. Evet. Lambalar dikkat ederseniz hemen lambalar yanıyor.
Sizin Almancıya bunu yapacak işte.
Evet. Aynen aynen. Güzel böyle. Ne güzel yanıyor böyle.
Arkandan çek.
Efendim?
Şuradan çek.
Evet.
Daha güzel görünüyor.
Hmm. Aynen.
O kabloların üstüne asansör geliyor. Burada asansör var.
Hı hı. Ben de onu soracaktım, ne var ne var burada diye de. Ha, asansör geliyor değil mi buraya? Direkt böyle başlayacak.
Hı hı.
Ne asansörü? Çıkıyor mu böyle yukarıya?
Tabii tabii üç kata kadar çıkacak.
Ha, yukarıya kadar çıkacak. Aa, ben de diyecektim buraya ne geliyor böyle.
Tabii.
Şeyli mi böyle arka yanları camlı mı falan böyle geliyor?
Hı hı hı.
Evet. Yine böyle.
Kapatıyorum ışığı.
Tamam tamam, kapat. Kapat. Evet, fiyatlar güzel burada. Fiyatlar harika bir fiyatlar var. Yine böyle böyle bir teras var. Tabii ki isteyen terası gene biraz da uzattırabilir burada. Uzatma payı olur. Garaj gireceği için. Hani otopark gibi düşündüğünüz zaman. Şey güzel. Havuz da yeterli. Alıcılara şimdiden hayırlı olsun.